FIFA Rehber kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere FIFA 20'de günde en az 250k kasma taktiğini göstereceğim. Çoğu kişinin bildiği bir taktik. Basit bir taktik. Şöyle kadro kurma görevlerine giriyorsunuz. Sonrasında gelişmiş bölümüyle başlıyorsunuz. Bunu yapmanız için bir yan hesabınızın olması lazım. Bu yan hesaba 20k jeton atmanız gerekiyor. 20k jeton attıktan sonra gelişmiş bölümünden karma uyruklarla başlamanız gerekiyor. Dünya turu, nadir oyuncu paketi, 50k paket. Hemen ardından seçkin 8, 45k paket, üst düzey altın oyuncu paketi. Ardından bu iki SBC'yi yapıp nadir mega paket, 55k paket alacaksınız ödül olarak. Bittikten sonra, bu paketlerin hepsi bittikten sonra karma liglere geçiyorsunuz. Karma liglerde şurada ilk 11 SBC'si var. Burada önemli bir şey var. Kulübü ilk oluşturduğunuzda size ülkeli paketler verecekler. Burada Arjantin seçmeniz gerekiyor. Arjantin seçtikten sonra bu SBC'yi loyalty dediğimiz 10 maça girip çıkma gereksinimi olmadan yapabiliyorsunuz. Bu SBC'de size nadir oyuncu paketi yani 50k paket verecek. Hemen ardından tam 9 mega paket 35k değerinde olan bir paket verilecek. Bu paketlerin ardından çarpı 5'lik ve 7'likli SBC'sini yapıp yine nadir mega 55k paket alabileceksiniz. Bundan sonra lig ve uyruk karması var. Lig ve uyruk karmasında mücadeleci nadir karışık oyuncu paketi veriyor. Gelişmiş premium altın oyuncu paketi yani 25k paket. Acımasız mega paket yani 35k paket verecek. Puzzle ustasında değinmem gereken bir nokta var. Bu puzzle ustası SBC'sini oyuncularını aldıktan sonra kimyanız olmayacak. Çünkü loyalty gerekiyor. Loyalty dediğim şey 10 maça gelip çıkma. Oyuncuları aldıktan sonra sözleşme basıyorsunuz. Sözleşme bastıktan sonra Squad Battle bölümüne gelip haftanın öne çıkan kişisiyle maç yapmanız gerekiyor. İstediğiniz kadar yapabiliyorsunuz. Bunu 10 kere yaptıktan sonra SBC tamamlanıyor. Santra'yı yaptıktan sonra hemen maçtan çıkarsanız, bunu 10 kere yaparsanız bu SBC tamamlanmış oluyor. Pardon, yanlış yere girdim. Bu SBC'de bittikten sonra size nadir mega paket ve 13.000 jeton verecek. Milli gurura geliyorum. Milli gururu yapmanızı önermiyorum. Çünkü çok uçuk fiyatlı bir SBC bölümü. Benim ana hesabım olduğu için ben tabii ki yaptım. Ama çok uçuk fiyatlara yapılıyor SBC'lere. Bunu yapmanızı tavsiye etmiyorum. Kar ettirebilir ama dokunmayın bence. 4 yapraklı yonca var. Burada bu üstteki ikisinden başlamayın. Kelt düğümü, sonra gökkuşağı, gökkuşağının sonu. Kelt düğümü bu arada nadir altın gümüş oyuncu paketi yani 30k paket veriyor. Gökkuşağının sonu ise üst düzey altın oyuncu paketi 45k paket veriyor. Yeşil uyruklar premium karışık oyuncu paketi, yonca Karışık oyuncu paketi. Bu bölümün ödülü olaraksa size 55K değerinde olan nadir mega paketi veriliyor. Bu paketi de açtıktan sonra lig SBC'leri var. Lig SBC'lerin hepsini detaylı bir şekilde yorumlar kısmında görebilirsiniz. Yorumlara bırakacağız hepsini, karlı olan. Hepsini göreceksiniz orada. Yapmanız gereken SBC'ler lig bölümünde de var. Hepsini yapın. Kar ettiren bizim belirttiğimiz. Yapın. En az günde 250K kasabilirsiniz. Çok güzel bir taktik. Henüz kadrosu olmayan veya kadrosunu güçlendirmek isteyen arkadaşlarımıza bu bir tavsiye. Yapıp yapmamak tabii ki sizin elinizde. Yaparsanız kâra geçersiniz ve 250K en az dedik. İnşallah 1 milyon, 2 milyon ikonlar, her şey havada uçuşur. İstediğiniz kadrolara ulaşırsınız. Şimdi sizlere sözlerimi bu sene çıkarttığımız, bizim çıkarttığımız en özel oyuncuyla baş başa bırakıyorum.